Emre Altuğ, oğulları Kuzey ve Uzay'la alışveriş turunda görüntülüyoruz. Sömestr tatili öncesi beraber yemek yemişler.
Anneleriyle Katar'a gidecekler. Benim kuzenlerim orada yaşıyor. Onları ziyaret edecekler ama benim işim dolayısıyla ben gidemiyorum. Onlar tatile gidecekler. Biz tatil öncesi bir yemek yiyelim dedik.
Yeni çıkardığı Ne Hala şarkısı sevenlerinden tam not almış.
Her şey yolunda. Yeni şarkımız çıktı.
Evet.
Çok sevildi. Çok kısa zamanda sevildiği için de çok mutlu oluyorum açıkçası. Çünkü yani yaptığı emeğin, harcadığımız emeğin, işte yaptığımız heyecanımızın daha doğrusu ortağı olması dinleyenlerin çok hoşuma gidiyor açıkçası.
Geri dönüşlerden memnunsunuz.
Ya şu anda çok memnunum. Daha bir hafta olmadı ama çok sevildi.
Son günlerde 40 yaşın üstüne çıkmış ünlü beylerin yaptırdıkları estetikler gündem oldu. Emre Altuğ bu konuyla ilgili ne düşünüyor acaba?
Herkes nasıl iyi hissederse kendini bence karışmaya hakkımız yok ki. Herkesin kendi yüzü, gözü. Ben hiçbir şey karşı değilim o anlamda. İnsan kendini nasıl iyi hissediyorsa ona öyle şekilde, o şekilde davranmasında fayda var. Ama tabii riskli bir şey, kolay bir şey değil. Hiç şu ana kadar bir ihtiyaç hissetmedim ama ihtiyaç hissedersem yaparım yani. Problem olmaz.
Emre Altuğ yaşını göstermeyen isimlerden. Bunun sırrı ne acaba?
Biliyorsun zaten biraz yaşlı göstermek için çalışan bir genetiğe sahibim. Yani bu özel bir durum değil ama rahmetli annemle babamın bana bıraktığı bir miras. Yaşımı oynamak için ekstra çaba sarf ediyorum.
Onu soracağım. Hiçbir şey yapmadan geç kalmak nasıl bir duygu?
<laughs> Yani aslında küçükken çok zor bir durumdu. Herkese vallahi 18'im falan diye <laughs> bunu anlatmaya çalışıyorsun. O zamanlar zor da sonra kâra oluyor tabii. Yani daha avantaj haline geliyor. Yani en azından dediğim gibi böyle bir arayışa girmiyorsun. Ya da öyle bir arayışa gireceksen biraz daha geç giriyorsun.